Arkadaşlar merhaba herkese. İkinci haftamız bu biliyorsunuz. Dersimizi şimdi birinci konu kapsamını aslında bir miktar yol aldık. Bu haftada bu ders planında da bu bölümü bitireceğiz. Arkasından da ikinci bölümle devam edeceğiz. Yavaş yavaş konular yoğunlaşacak. Bunun birdenbire olduğunu belki düşünebilirsiniz. Önümüzdeki birkaç derste genelde böyle yorumlar, feedbackler alıyoruz. Aldık önceki dönemlerde. Dolayısıyla o açıdan biraz daha yavaşlatabiliriz bu ilk kısmı. Geçen hafta da aslında ben çok ilerlemedim bu açıdan. Ama tabii dengeli de götürmek lazım çünkü önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki derslerde daha da yoğunlaşma aksi takdirde durumumuz oluşabilir. Evet, ben YouTube'a arkadaşlar ders videolarını yükledim ilk hafta. Onlara baktınız mı? Nasıl durumlar? Biraz bu haftaya mahsus, ilk haftaya mahsus biraz gecikmeli oldu. Önümüzdeki haftalarda daha takip eden dersten önce yükleyeceğim. Yani ikinci hafta için, yani bu hafta için örneğin dersimizi yaptıktan sonra hemen arkasından yüklemeyi düşünüyorum. İsterseniz buradaki videoları takip edin, isterseniz bizim sistemimizdeki kayıtlı olanları izleyin. Ama biraz daha kayıt kalitesi ve daha görüntü kalitesi açısından tabii YouTube'daki daha uygun oluyor. Aslında bu daha önce anlatmıştım. Çok kısa tekrar buna değineyim. Normalde bu ek bir iş bizim için. Yani basit gibi gözüküyor ama bunun kaydının alınması lazım, düzenlenmesi lazım, işte editleme, renderlama vesaire yüklenmesi gerekiyor. Ama olası herhangi bir sıkıntı da elimizde hem bulunsun diye biz bunu kaydediyoruz. Ve daha net, daha düzgün bir kayıt oluşuyor. Onu da o şekilde size sunmuş oluyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar devam edelim. Dersimizin ilk bölümünde neler yaptık onu bir özetleyerek başlayalım. Bildiğiniz gibi ilk bölümde biz genel hatlarıyla önce mikro işlemci, mikro denetleyici kavramlarına bir giriş yaptık. Bunların neler olduklarını söyledik. İşaretli sayı kavramı vardı. Ondan ben size bahsettim. Bu işaretli sayı kavramı üzerine bir örnek yaptık. İsterseniz içindekiler bölümünden biraz daha göstereyim, sonra buraya geçeyim. Bu arada ekranımı paylaşmamışım. Ekranı paylaşıyorum sizle tekrar.
Evet, sabah ders yaptınız mı diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dersimiz bir kez, yani iki ayrı dersimiz yok. Tek bir ders yapıyoruz. Dolayısıyla ders, bu haftanın dersi şu anda. Ders saatimizi de düzenledik. Ona yönelik ben size duyuru gönderdim. Ona yönelik çünkü talepler geldi. Belirttiğim gibi geçen hafta, yani ilk durum zaten herkes onu bildiği için kimse o duruma kendine uyan arkadaşlar bir feedback'te bulunmadılar, bir dönüşte bulunmadılar ama bazı derslerle zannedersem çakışma olduğuna yönelik olarak bir başka arkadaş grubundan örneğin talep geldi. Ama değiştirince de bu kez ilk durumu kendine daha uygun bulan arkadaşlar, onlar açısından program daha uygunken daha uygunsuz bir hale geldi. Bu kez diğer derslerde bir düzenleme yaptık. O şekilde bir çözüm bulunmuş oldu. Arkadaşlar ders saati 15. Buna yönelik bir şu anda herhalde bu en azından günden, bu saatten, bu dersten itibaren bir karışıklık olmaması lazım. Buna mahal bir durum yok. Yani saat 3'te dersimizi öğleden sonra 3'te gerçekleştireceğiz. Tamam. Ders kaydı yeni olan arkadaşlar tabii sorabilirler. Onların eğer yeterli bilgisi yoksa geçen haftaya dair veya önceye dair tabii akıllarına takılan noktaları sorabilirler. Duyurular var. O duyuruları arkadaşlar takip edin. Normal şartlarda geriye dönük sizin de onları görüyor olmanız lazım. Sizin de onlara ulaşıyor olmanız lazım. Bir sorun varsa iletebilirsiniz bize. Şimdi burada biz kaldığımız noktayı bir açıklığa önce kavuşturalım. Sonra oraya geçeceğiz arkadaşlar. İşaretli sayı kavramını en son size vermiştim. Bu hafta daha çok mimari temelinde, mimari ana başlığında ve bu mimarinin içerisindeki birimler bağlamında olaya yaklaşacağız. Yani şu bölüm özellikle bunu veriyor daha çok mikro işlemci CPU bağlamında. Arkasından da ADUC 841 için bunu ele alacağız. Yani birinci bölümün diğer ana parçası da bu olacak. Takip eden kısımda da zamanımız ölçüsünde hafızayla devam edeceğiz. Bu da çok önemli bir bölüm. Yani her bölüm için bunu söyleyeceğim aslında, çok önemli diyeceğim. Çünkü her bölüm bir şekilde bir sırayla önemli bilgileri verecek ve en son uygulama yapma noktasında, gerçek bir uygulamayı yapma noktasında Bütün o ana kadar elde ettiğiniz bilgilerle iyi bir noktaya gelmiş olacaksınız. Hiçbir arkadaşlar bölüm yok ki bir başka öncekindeki bölümle ilgisiz olsun veya o bölümün bilgisini içermesin. Böyle bir konu planımız yok. O yüzden her bölümü bir adım adım merdivenin basamaklarını çıkıyor gibi düşünün. Mutlaka bir sonraki basamak için önceki basamağa çıkmış olmanız gerekir. Sırayla ilerlemeniz gerekir. Zaman iyi kullanma adına zamanı başlayalım. Evet. Arkadaşlar önce ana hatlarıyla basitçe ifade edeceğim. Sonra detaylarını yine bir kendimize göre bizim belirlediğimiz bir plan var. O plan dahilinde anlatırız. Bakın önce karşınıza böyle bir şema geldiği zaman bunun bir şekil altyazıları var burada dokümanda. Bunu bir okuyun. 1. Bu hangi birime ait? Yani burada yazar. Yazmıyorsa da aslında sizin anlamanız mümkün, biraz sonra söyleyeceğim ama öncelikle bilmediğimizi varsayıyoruz. Bunun hangi birime ait olduğu altında yazar ve bunun detayıyla ilgili de bir yine burada bilgi yazar. Mesela genel mimarisi diyor. Bu mimari genelde verilebilir. Biraz sonra göreceğiz 8051 için örneğin özellikle 8051 mikro denetleyicisi için konuştuğumuzda gerek ADUC 841 gerek de temel 8051 için farklı tipte çizilmiş yapılar göreceğiz. Dolayısıyla önce biz bunun neye ait olduğunu ve bu ait olduğu şeye yönelik de ne şekilde çizilmiş? Yani temel gösterimsel olarak mı çizilmiş yoksa gerçek duruma çok uygun şekilde mi çizilmiş? Bunu anlamamız lazım. Bu ne diyor bize? CPU. Geçen hafta söyledik. Temel, çok temel bir birim, değil mi? Çok temel bir yapı aslında CPU dediğimiz zaman merkezi işlem birimi diye anladığımızda bir yapıyı içerisinde çok temel birimleri mutlaka görmemiz lazım. Ama aynı zamanda birçok şeyi de burada göremememiz lazım. Bunları çünkü ne dedik geçen hafta? Mikrodenetleyici bize verecek aslında. Mikrodenetleyici haline getirdiğinizde ya bunu yekpare bir yapıyla yaparsınız. Tek bir yine entegreniz olabilir. Tek bir entegreniz yoksa elinizde bunu eğer yekpare yapıyla yapamıyorsanız da ne yaparsınız? Ayrı ayrı entegreler, ayrı ayrı modüllerle de yapabilirsiniz. Sonuçta birbirine entegre halde, birleşir halde bir bütün yapı elde etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz bunun şu anda çok küçük bir parçasına bakıyoruz. Yani bu ana parçayı hedefimiz olarak bunu düşünürsek, mikro denetleyiciyi düşünürsek çok küçük bir bölümünü görüyoruz. Hemen burada çok karışıklığa mahal vermeden ben size ana hatlarıyla nereye bakmanız, nereye odaklanmamız gerektiğini söyleyeyim.
Bakın burada temel işlem birimimizi öncelikle ve bu işlem birimiyle ilintili saklayıcıyı, hemen akümülatörü görüyorum. Burada çeşitli gösterimler var. Bunlar yollar, veri yolları, adres yolları gibi. Biraz sonra bunlara bir kez daha bakacağız. Dış dünyaya çıkan bakın uçlar var. Yani şu bloğu biz eğer iç dünya tırnak içinde kendi içerisinde düşünürsek dış dünya. Ama bu dış dünya neyin dış dünyası? Yani bu bir bizim fiziksel anlamdaki gerçek dünyaya açılan bir kapı mı? Yani I/O'lar mı örneğin giriş çıkış dediğimiz ya da bu tür giriş çıkış birimlerini bağladığımız şeyler mi? Böyle düşünülebilecek olanlar da var. Ama çoğunluğu aslında bu şekilde değil. Daha çok bakın yine bir başka birimi burada gerektiren şeyler. Ama burada adres yolları var. Bunların neler olduklarını söyleyeceğiz. Seri ile ilgili burada bir yapı var. Bunlara dair bilgi vereceğiz. Yani şu anda arkadaşlar çok karışıklık oluşmasın diye ben tek tek hangilerinin neler olduklarını açıklamıyorum. Adım adım gideceğiz. Farklarını anlayarak ve daha önemli örneğin ben size kaydedicilerin neler olduklarını söyleyerek sırayla bir yerinden başlayacağım. Çünkü hepsini tek tek motomot bu şudur, tanımı şudur, işte şu özelliklere sahiptir gibi gittiğimiz zaman hem çok zaman kaybediyoruz hem de yeteri kadar etkili bir akılda kalma sağlamıyor. Evet, bu neymiş? Özetle bir bizim için CPU mimarisiymiş. Şimdi bunu karşılaştırmamız lazım. Yani bunu anlayabilmek için benim bunu bir şeyle karşılaştırmam lazım. Yani o şeyde ne olacak örneğin? Önce temel bir mikrodenetleyici mimarisi, arkasından spesifik bir mikrodenetleyici mimarisi, örneğin temel 8051, arkasından da örneğin daha gelişmiş, daha ilave çevre birimleri de barındıran 8052 tabanlı, biraz sonra bunun da ne anlama geldiğini söyleyeceğiz. ADUC 841 örneğin dikkate alacağız. Bu arada bunun bakın genel bir mimari olduğunu söyleyeyim size. Bu bizim spesifik bir ürünümüze ait değil. Bu genel bir mimari. Yani bu şu demek, siz temel manada bir CPU deyince bütün bu birimleri hepsini hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı, veri yolu genişliği farklı olabilir tabii ki. Bazı farklar neticede tabii ki var yapılarda, mimarilerde ama bu genel hatlarıyla size 8051'e de uyan yapıyı özetleyen bir şematik yapı. Burada yollarla ilgili bir yine gösterim var. Bunun ne anlama geldiğini söyleyelim belli oranda ama bunlara dair de bakın daha çok yine bildiğiniz temel noktalardan yararlanalım. Mesela bilgisayarlarınızı Birçoğunuz veya hepiniz arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Çoğu bilgisayar artık günümüzde tamamen 64 bit. Yani 32 bit pek işletim sistemi, yani donanımın, mimarinin çünkü ona göre olduğu, işletim sisteminde buna göre olduğu bir yapıdan bahsediyoruz, yapıdan söz ediyoruz. Dolayısıyla örneğin bilgisayarlar günümüzde çünkü çok daha yoğun veri işleme kapasitesine ihtiyaç duyuyorlar. Günümüzdeki görsel ya da işitsel birçok veri daha fazla boyutlu eskiye göre. Eskiden ihtiyaç duyulmayan birçok farklı tipte veriye ihtiyaç var. Bugün onların işlenmesine ihtiyaç var. Çok daha farklı ilave gereksinimler barındıran uygulamalar var. Büyük veri denilen bir şey var. Örneğin çok daha üst seviye bilgisayarlar var vesaire. Dolayısıyla bilgisayar teknolojisi başlı başına zaten ayrı bir konumlandırma bizim için ifade ediyor ama neticede burayla bağlantılı yönü açısından örneğin orada 64 bit kavramını mesela biliyoruz, değil mi? Bunu kendi şu anda elimizdeki mikro denetleyiciye uyarlarsak bizim elimizdeki mikro denetleyici yani 8051 temel olarak 8 bitlik bir mikro denetleyici. Yine bu konuları biraz araştırdıysanız veya önceden bilginiz varsa 32 bitlik mikro denetleyicilerin de olduğunu çok yaygın şekilde görmüşsünüzdür. Şimdi burada arada aslında çok büyük bir fark var gibi değil mi? Neye karşılık geliyor bu fark? Mesela en basitinden çok daha işlemleri 32 bitlik mikro denetleyicinin hızlı yaptığını söyleyebilirsiniz. Evet, doğru. Ama bu sizin neyi beklediğinizle ilgili olarak değerlendirilebilecek bir şey. Yani tek başına bir şeyin potansiyel olarak çok hızlı olması sizin çok hızlı uygulama yapacağınız anlamına gelmez. Sizin uygulamanızda o tür bir gereksinime ihtiyaç yoksa ikisi arasında sizin için bir fark yoktur. Onun dışında eğer bütün altyapınız 8 bitlik mikro denetleyici ile kurulmuşsa örneğin bu durumda zaten 32 bit sizin için bir seçenek olmaz ya da uygun bir seçenek olmaz. O yüzden bunlar tek başına bir daha iyi, daha kötü gibi basit böyle değerlendirmeleri doğru yapmış olmayız. Bu şekilde konunun etraflıca değerlendirildikten sonra bu ancak belirlenebilecek bir husus. Daha önce de belirtmiştim dersimizin ilk haftasında. Biz daha çok endüstriyel uygulamalar anlamında değerlendiriyoruz. Endüstriyel uygulamalara da baktığımız zaman biz çoğu zaman potansiyel çok hızlı bir mikro denetleyici, çok fazla veriyi depolayabilen bir mikro denetleyici, işte sesli, görüntülü ya da daha yüksek boyut içeren verileri işleyebilen bir mikro denetleyici aramıyoruz arkadaşlar çoğu zaman. Daha stabil, birçok farklı gerçek dünya uygulamasında gerektiği gibi çalışan, gerekli teknik altyapısı oluşmuş, örneğin dokümantasyonu mevcut ve en önemlilerinden birisi de daha önceden kullanılan teknik donanıma uygun bir mikro denetleyici arıyoruz. Bu da şu demek, örneğin sizin mikro denetleyiciniz çok daha potansiyel olarak iyi olabilir ama sizin bütün onun öncesindeki fiziksel yapınız çok büyük yatırımlar örneğin içeren mikro denetleyici dışındaki yatırımlarınız eğer belli bir şekilde kurulmuşsa bunun mikro denetleyici çok daha küçük bir parçasını zaten oluşturuyor. Ya da buradaki uygulamaların mikro denetleyici ile ilgili taraflarının ona uyum sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla bizim seçimlerimiz, bizim değerlendirmelerimiz endüstriyel dünyada biraz daha farklıdır. Onu her zaman mutlaka aklınızın bir köşesinde tutun. Evet arkadaşlar, veri yolu temel olarak aslında mikro denetleyicinin kaç bitlik olduğunu da gösteren bir şeydir. Aynı zamanda bizim akümülatörümüz, bu arada A'ya aşağıda aslında bir kez daha var ama evet burada hatta şematik yapıdan göstereyim. Bakın A, akümülatör aslında aynı zamanda veri yolu boyutuyla da aynı değere sahiptir. 8 bitlik bizim elimizde bir akümülatör söz konusu. İşte şu kadar bitlik mikro denetleyici dediğimizde aslında buna atıfta bulunmuş oluyoruz. Buradaki bilgiye karşılık aynı zamanda doğrudan bizim söylediğimiz bilgi karşılık geliyor. Evet. Arkadaşlar biraz hızlandırmaya çalışacağım çünkü bunlar genelde biraz böyle sıkıcı olarak da değerlendirilebilir. Çok fazla yazıp çizmeye de imkan yok çünkü bunlar daha çok buradaki bilginin şu anda size özetlenmesi şeklinde geçiyor ama dersin ikinci parçası ya da üçüncü parçasında değişecek olay, onu söyleyeyim. Şimdilik böyle biraz daha gideceğiz ama arkasından ben daha somut, daha aklınızda çok daha yer edecek şekilde kısımlara geçiş yapacağım. Evet. Arkadaşlar bir şeyler kaçırdım mı diye soran arkadaşlar var. Bir şey kaçırmadınız. Dolayısıyla bunu şu hafta için rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdiden tabii derse katılın. Derse devamda bir eksiklik olmasın. Onun için böyle rahatlatıcı bir açıklama olarak değerlendirmeyin ama birkaç hafta daha toleransı var. Tabii ki dersi siz şimdiden başlayın çalışmaya ama yani birkaç haftamız daha toleranslı şekilde düşünülebilir ama şöyle söyleyeyim, tersten söyleyeyim aslında. Dersin 4. 5. haftasından sonra, çünkü epey bir yol almış olacağız ilk 3 hafta. Bundan sonra artık arkadaşlar yavaş yavaş çok ekstra eforla ancak geçmişi telafi edebilirsiniz. O yüzden o tarafından söyleyeyim isterseniz işi. Yani mümkün mertebe günü gününe çalışın. Çünkü bir yerden sonra geriye dönüş, geriye yönelik bir tekrar çok kolay olmayabilir. Kaydedici diye bir kavram var. Burada kaydedicilerden bahsediyoruz. Kaydedici ve sayıcı. Ne demek kaydedici, sayıcı? Bunlar aslında lojik yapılardan bildiğimiz şeyler, değil mi? Aslında temel olarak bir flip-flop'tan bahsediyoruz. Bu arada bizim şu anda mikro denetleyici olarak ele aldığımız şey arkadaşlar, aslında biz sonuçta elektrik elektronik mühendisleriyiz. Bu formasyon içerisinde bu mantıkta değerlendiriyoruz. Aslında elimizde bir donanım var.
Bu donanımı çok farklı alanlarda, çok farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Örneğin mesela elektronik dersi perspektifinden bakarsanız aslında elinizde ne var? Transistörler var. Bir CMOS yapı var. Bu yapıyla sonrasını başka bir dersin, başka bir kapsamın içinde düşünmek mümkün. Bellekler oluşturulmuş, değil mi? Eğer örneğin sayısal devre mantığıyla o tasarım, oradaki prensipler, ilkeler bağlamında bakacak olursanız elinizde ne var? Aslında işte o elektronikten sonraki adım var. Olaya kapılar, işte önce kaydediciler, sayıcılar, flip-floplar, arkasından bunun arka planında daha alt birimleri olarak kapıları düşünmek mümkün. Böyle bakmak mümkün. Biz hangi perspektiften bakıyoruz bu derste, mikroişlemciler dersinde? Biz olaya bir yapı, bir tüm devre, bunu fonksiyon olarak nasıl kullanabiliriz? Bunun dış dünya ile ilişkileri nasıl? Belli, geçen hafta söyledim, derslerde, belli alanlarda, belli uygulamalarda gördüğümüz şeyleri biz gerçek dünyada nasıl kontrol edebiliriz? Nasıl onlara kumanda edebiliriz? Bunları bu derste göreceğiz. Aslında arka planda bunu hiçbir zaman unutmayın. Elinizde bir donanım var ve bu donanımın aslında birimi en arka planda sonuçta en temel düzeyde bildiğiniz elektronik elemanlar, başta transistörler olmak üzere. Ama tabii şu anda o tarz bir bağlantıyı sağlayacak kadar altyapı, derinlik bu derste söz konusu değil. Ona ihtiyacımız da yok ama aklınızın bir köşesinde bunu da hep tutun. Akümülatörü söylemiştim. Akümülatörün kısaltmasını da bilmemiz gerekiyor. Çünkü biz assembly dilini temel alarak program kodları, program kodu parçacıkları yazacağız. En basitinden bir satırlık bir kodda mesela hemen akümülatörü biz eğer ilk göreceğimiz adresleme modlarında ilk göreceğimiz yine uygulama A ya da akümülatörü ACC kısaltmasıyla kullanarak onun üzerinden örnekleri anlatmak. Akümülatör ilk akla gelen hesaplama ile ilgili saklayıcıdır. Yani hesaplamayı yapan birimdir değil arkadaşlar, bakın buraya dikkat edin. Hesaplama ile ilgili birimdir. Yani bütün hesaplama sonuçları ile ilgili ya da hesaplama girdileri ile ilgili ilk anda A'yı düşünebilirsiniz. Yani hesaplama işlemi, göreceğiz bunları tabii tek tek. Şu anda çok detaylı düşünmenize gerek yok ama bir işlem yapacaksınız, örneğin bir AND işlemi diyelim ki. İşleme giren akümülatörden gelir. Ya da örneğin bir çarpma işlemi yapacaksınız, işleme giren akümülatörden gelir. Ve yine sonucu da akümülatöre yazarsınız. Yani bunların nasıl olduğuna tabii bakacağız ama akümülatör hem bu işin o sayısal değerleri yükleme, onları kullanma kısmında var, hem de sonuçları alma, o sonuçları başka yerlere aktarma kısmında mevcut.
Bit kavramını, byte kavramını çok iyi bilmemiz gerektiğini söyledik. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Biz eğer yanına arkadaşlar şöyle bir sayı yazdığımız zaman doğrusu bunun A6 hex. Zaten şu sayının bir hexadesimal sayı olduğunu ben zaten biliyorum. Çünkü onluk tabanda A diye bir şey söz konusu değil. Ama atıyorum 72 yazdım. 96 yazdım. Yani standart rakamları kullandım. Rakamları sadece 0 ile 9 arası sayıları kullanarak, rakamları kullanarak bir şeyler oluşturdum. Bu durumda da ben varsayılan olarak burada bir H simgesinin olduğunu düşünmem mümkün. Bu ders için konuşuyorum. Mikroişlemciler dersi için konuşuyorum. Genel bir bilgi olarak bunu söylemiyorum. Bizim dersimiz için bu şekilde geçerli. Ama yine de siz bütün olası kafa karışıklıklarını önlemek için buraya bu H'yi mutlaka yazın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz mantıken eğer bu sayıyı böyle yazmazsanız bunun iki tane durumu var. Bu 96 hex midir? 96 desimal midir? Biz bunu normal şartlarda default olarak bu olduğunu anlamamız mümkün bu ders için. Ama böyle bir kural, genel bir kural yok. Ben sadece bizim dersimiz için, örneğin burada da gördük bakın, bir genel uygulamayı söylüyorum. Mutlaka siz yanına bir H harfini yazmayı ihmal etmeyin. Bütün kafa karışıklıklarını ve olası hatalı işlem yapmanın önüne geçer. Dolayısıyla bu şekilde değil, bunun yanına mutlaka bir H koymam gerekiyor. Saat kavramımız var burada. Saat kavramını da aslında yeri gelince çok daha detaylı ele alacağız. Özellikle zamanlayıcılar konusunda. Ama burada hem saat darbesi hem de kontrol birimi ile ilgili bir bütünleşik ilişki verilmiş. Kontrol birimi ile ilgili bunun zamanlama darbelerinin ihtiyaç duyuyoruz, zamanlama darbelerine. Buradaki girişlerden bir saat darbesi uygulandığı mantığı söz konusu. Bunun detayına orada gireceğiz. Yani tüm devre uç ilişkileri diye bir bölümümüz var. Orada bunu ben detaylı şekilde size anlatacağım. Şimdilik söyleyebileceğim. Aslında şu x1, x2 uçlarından baktığınızda gördüğünüz şey dış dünyada. Yani bir kristaliniz var. Çok hassas şekilde çalışmaya göre mekanik içindeki yapı bize son derece hassas zaman darbeleri üreten bir yapı ve burada da uygun şekilde bunların da datasheetlerde ya da temel bununla ilgili plan, bu kullanacağınız frekansa göre hangi kapasitör değerini seçmeniz gerekiyor. Ona yönelik elinizde gerekli bilgiler mevcut. Ona göre seçiminizi yapıp çok hassas şekilde mikro denetleyicinizin saat sinyallerini ayarlamış oluyorsunuz. Saat darbesi bir kere tabii ne demek? Önce onu söyleyelim. Saat darbesi mikro denetleyicinin çalışması için kesin olarak gereken periyodik işaretler. Bir kere bir arkadaşlar elimizde aktif bir devre var. Elektronik perspektifinden bakarsanız Bu devreyi çalıştırmak için bir kere ne yapmanız lazım? Besleme uygulamanız lazım. Bunu eğer gerekli power supply gerilimini, besleme gerilimini uygulamazsanız elinizdeki bu yapı çalışmaz. Örneğin öngörülenden fazla uygularsanız bu elektronik devreniz yanar. Bunun altında uygulanırsanız da zarar görme ihtimali var ama çoğunlukla çalışmaz diyebilirim. Dolayısıyla o nominal aralıkta beslemesini uygulayacaksınız. Eskiden daha yaygın olan 5 volttu. Günümüzde 3.3 gibi değerler daha yaygın. Bu şekilde beslemenizi bir kere yapacaksınız. İkincisi, mikro denetleyicinin, basitçe söylüyorum, dış dünyaya açılan bir kapısı saat darbeleri. Diğeri de yani bu saat işaretini daha doğrusu oluşturmak için kullanılan yapı. Bir diğeri de reset sinyaliyle ilgilidir. Bunlara da yeri geldikçe bakacağız ama şimdiden mutlaka çalışması için benim uygulamam gereken bu şekilde 3 farklı sinyalin ya da elektriksel işaretin olduğunu düşünmem gerekiyor. Burada şöyle bir buna benzetme var. Bakın nasıl insanın bir kalp atışına ihtiyacı varsa periyodik olarak ve belli bir aralıkta, yani bunun üstüne çıkması da bunun altına inmesi de hayat fonksiyonlarının normal olmaması anlamına gelir, değil mi? İşte mikro denetleyici için de aslında bu geçerli. Tabii ki %100 bu mantıkla en azından hızı anlamında yorumlamıyoruz ama kalp atışı nasıl insan için gerekiyorsa mikro denetleyicinin çalışması açısından da bu sinyallere ihtiyaç söz konusu. Evet, burada Instruction Register gibi, Instruction Decoder gibi, Memory Address Register gibi ilave birimler var arkadaşlar ama isterseniz biraz akışı değiştirme adına ben buraları aynı detayda size vermeyeyim. Hatta isterseniz saate bakıyorum, birinci ders parçasına yönelik bir ara verelim. Aradan sonra ben size daha sık karşılaşacağımız, ileride daha adını sıkça duyacağınız çevre birimler var. Bu birimleri size vereceğim. Bunların neler oldukları ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Dolayısıyla isterseniz bunlara bakalım. Aradan sonra bir küçük ara sonrası arkadaşlar 5 dakikalık görüşmek üzere.